ChatlaksıN SeN kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Asphalt 8 Airbrone. Yanlış söylemedim herhalde. Airbrone. Hey, evet, onun gibi bir şey. Onu oynayacağız arkadaşlar. Bilgisayarım Windows 8.1 8'di. 8.1 yükleniyor bildiğim kadarıyla. Asphalt 8. Asphalt işte ay karıştırdım. Asphalt 8'i indirdim arkadaşlar. Xbox'tan indiriliyor. Mağaza uygulamasında bulabilirsiniz. Şimdi onu oynayacağız arkadaşlar. Oyunu yeni indirdiğimden dolayı biraz ezoyuz diyebiliriz. Yok ezo değilim. Gerçekten çok iyiyim aslında. Bana kalsa öyle. Niye? Şu yüzden. Bu oyunu ben daha önce indirdim. Bugatti Veyron Sport Vitesse diye bir araba var. Oraya kadar açtım. Hatta dur göstereyim o arabayı. Ha şu geçti. Ha, bu arabayı aldım arkadaşlar. 409 yapıyordu. Bir daha geliştirdiğim falan filan 420'yi bulduydum ben. 225 bin çok geliştirdim, ilerlediydim. Bilgisayarıma format atmam gerekti. Mecburiyetten attım. Bugün sizinle Nevada Klasik C sınıfı oynayacağız arkadaşlar. Çünkü C sınıfındaki arabam güçlü. Abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. İsteyen atabilir, isteyen hiç yapmayabilir. Tamamen size kalmış bir şey. O oyunun sesi. O ne ya? Dur dur abo. O araba sesi neydi öyle? Arkadaşlar gidiyoruz. La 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 la. Kısa bir video olsun diye istedim. O yüzden bir turluk yarış. Ya zaten bu kısa değil de yani 5 turluk olsa onu oynayacaktım. Çünkü tek yol bu vardı oynayabileceğim. Şimdi videoda bok olmasın dedik. <clears throat> Şu düz virile bayılıyorum ya. Arkadaşlar düz viril nasıl yapılır? Gördüğünüz gibi. Bunun yapımı şöyledir arkadaşlar. Ya böyle takla rampasında ya da düz rampalarda düz viril yapmak için rampanın ortasında drift yapmanız gerekiyor ve bu sebeple de düz viril atmış olacaksınız. Güzel, çok güzel bir şey bakın. Tam ortasında ama o küçük bir rampaydı, o yüzden olmadı.
<laughs> Bugatti'yi sürdük, bu bana çok yavaş geliyor şimdi. <laughs> Bakın tam ortasında hop. Gördüğünüz gibi. Takla atalım bir de. Boşa gitmesin. Dur bakayım. O 3 takla şeyi varmış. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hasta olacağız ya. Arkadaşlar kanalımızda başka diğer videolarımız da var. Wolf Team çekeceğim. Wolf Team çekmeyi düşünüyorum. Kredi kartı satın aldım. Kredi kartımla, kendi kredi kartımla. Nakit çekeceğim. Oynayacağız falan filan. Arkadaşlarla klan kuracağız. O şu bu ve yo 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 yo. Klana abone olmayı unutmayınız. Clash of Clans, Android oyunlar, Bomb Beach, Minecraft, Wolf Team, Asphalt 8'e de giriş yapmış bulunmaktayız. Abone olmayı unutmayınız. Aa, bu taklayı yapamadık, gördünüz mü? Ama birinciyiz. Like atmayı da unutmayınız. Ama kesinlikle zorlamıyorum. Sizin seçiminiz. Yok bu bizi zorluyor. YouTuber'lık olma çabaları kafanıza göre, beni hiç bağlamıyor. Özentilikle başladım bu işe. Bakıyorum herkes hoş. Video çekiyor falan filan. Özentilik yani, anlamışsınızdır. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.